AK Parti İl Kadın Kolları Başkanlığı Yerli Malı Haftası dolayısıyla Ulu Cami Meydanı'nda Cuma Namazı Çıkışı Çorba İkramında bulundu.
Ezgi gel. Buyurun. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Bizler deyiz. Yerli malımız kutlu olsun. Sağ olasın. Şifa olsun inşallah.
Genç, yaşlı, kadın, erkek birçok vatandaşa Ak Kadınlar tarafından çorba ve ekmek dağıtımı yapıldı. AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Gül Çitil Okur, Yerli Malı Haftası dolayısıyla böyle bir farkındalık yaptıklarını söyledi.
Kutladığımız yerli malı haftamızı çocukluğumuzdan beri ülkemizde üretilen, şehrimizde üretilen her ürünün gün yüzüne çıkması ve değerlendirilmesi olarak yapıldığı ürün şartlarında ve kullanım alanlarında değerlendirdik. Birçok okullarımızda, evimizde farkındalık oluşturmak adına etkinliklerimiz oldu. Bugün Ulu Cami önünde yerli mallarla yapılmış olan, kendi üretimimiz olan tahıl gruplarıyla bir çorba yapalım istedik. Yerli malımızın herkese hayırlı olmasını diliyorum. Çorbamızın da şifa getirmesini diliyorum.